Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, İslam'la müşerref olmuş, her şeyini feda etmiş bir köle. Canını bu yolda feda etmiş bir köle. Efendisi Ümeyye bin Halef. Müslüman olduğu için Bilal-i Habeşi Hazretleri ona yapmadığı işkence, eziyet kalmamış. Tabi bu durum karşısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzgün, Müslümanlar üzgün ama Mekke'de yapacak hiçbir şey yok. Bu durum karşısında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz duruma el koyar. Derhal Ümeyye bin Halef'in yanına gider ve Bilal-i Habeşi'yi kendisine satmasını ister. Onu satın almak istediğini söyleyince Ümeyye bin Halef buna rıza gösterir. Ne kadar der Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz. Ümeyye bin Halef de tabiri caizse ağzını doldurarak bir fiyat söyler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz hiç pazarlıkta hiçbir ses çıkarmadan derhal onun talep ettiği ücreti verir ve Bilal-i Habeşi Hazretlerini satın alır, hürriyetine kavuşturur. O arada Ümeyye bin Halef son olarak en son hakaretini Bilal Habeşi Hazretlerine yapmak için Hazreti Ebu Bekir'e şöyle der. Vallahi sen bunu satın almak için bana bir dirhem bile verseydin, ben bundan kurtulmak için bir dirheme onu satacaktım sana ama sen şu kadar para verdin der. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ne der? Muhterem kardeşlerim, dikkat edin. Der ki, ya Ümeyye, vallahi onu satmak için yüz bin dirhem isteseydin hiç tereddüt etmeden verip alacaktım der. Muhterem kardeşlerim, Bilal-i Habeşi İslam'ın bülbülü olmuş. Medine'de İslam'ın sesi olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam irtihal edinceye kadar, vefat edinceye kadar Mekke'de Bilal'in sesi, ezan sesleri çınlamış. Bilal-i Habeşi Efendimizin bütün Medine'de hatıraları gözünün önünde canlanınca Şam'a göç etmiş, Şam'a gitmiş. Uzun yıllar Şam'da kaldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür. Efendimiz der ki, ya Bilal, yetmedi mi bu hasret? Medine'ye ne zaman döneceksin deyince derhal Bilal-i Habeşi Medine'ye dönmeye karar verir. Medine'ye geldiğini duyan Emir el Müminin, o zaman müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz o köle dediğiniz, köle dediğimiz Bilal'i devlet başkanı şehrin dışına çıkar ve Bilal-i Habeşi'yi orada karşılar. Bilal-i Habeşi Medine'ye gelip de tekrar ezan okuyunca Müslümanlar adeta Allah Resulü sanki dirildi gibi bütün Mescid-i Nebi'ye koşar, her biri Bilal'e sarılır ve hüngür hüngür ağlar. Bilal-i Habeşi, Rabbim cümlesinin şefaatine bizleri nail eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.